Gaziantep'te dün gece bir kişinin Suriyeliler tarafından bıçaklanarak öldürülmesini protesto eden vatandaşlar, kentin çeşitli yerlerinde ellerinde bıçak ve sopalarla gördükleri Suriyelilere saldırdı. Suriyeli plakalı araçların ateşe verildiği olayın ardından kentte yoğun güvenlik önlemleri alındı. Ünaldı Mahallesi'nde meydana gelen olayda Hıdır Çalar, evini boşaltmasını istediği Suriyeli kiracısı tarafından bıçaklanarak öldürüldü. Çalar'ın toprağa verilmesinden sonra yakınlarıyla olaya tepki gösteren birçok vatandaş, kentin çeşitli noktalarında Suriyelileri istemiyoruz eylemi yaptı. Ellerinde bıçak ve sopa bulunan vatandaşlar parklarda ve sokaklarda karşılaştıkları Suriyelilere saldırmaya başladı. 10 kadar Suriyelinin bıçak ve sopa darbeleriyle yaralandığı olayda bazı Suriye plakalı araçlar da ateşe verildi. Yaşananların ardından olayların meydana geldiği bölgelere takviye ekipler sevk edildi. Kentte gerginlik devam ediyor.